Rusya resmi haber ajansı böyle bir son dakika haberi geçti. Rusya Doğrudan Yatırım Fonu biliyorsunuz Sputnik 5 aşısını geliştiren Gamaleya Enstitüsü ile birlikte Sputnik 5 aşısını gerçekleştirmişti ve bununla ilgili görüşmeler, yani yurt dışındaki çalışmalarla ilgili genellikle Rusya Doğrudan Yatırım Fonu gerçekleştiriyor ve bugün yaptığı açıklamada Türkiye'de üretim için bir anlaşma imzaladıklarını duyurdu ve teknoloji transferine de başladıklarını belirtti. Yaptığı açıklamada işte potansiyel üretim hacmi yılda milyonlarca doz Sputnik aşısı olacağını söyledi. Ve aynı zamanda bu hem Türkiye iç piyasası hem de başka ülkelere tedariği konusunda anlaşmaya varıldıklarını söyledi. Ve Sputnik'in etkinlik oranının %90'ın üzerinde olduğu açıklandı. Biliyorsunuz daha önceki telefon görüşmelerinde gerek Sağlık Bakanı, iki ülkenin Sağlık Bakanı yapmış olduğu telefon görüşmelerinde böyle bir işbirliğinden söz edilmişti. Yine iki lider Erdoğan ve Putin yaptığı telefon görüşmelerinde de bu konu gündeme gelmişti. Görüşmeler devam ediyordu. Bunu biliyorduk ancak işte bugün sonuçlandı ve kısa bir süre önce yapılan bir açıklamayla da Türkiye ile Rusya'nın Sputnik 5 aşısını Türkiye'de üretmek üzerine anlaştıklarını duyurdular.
Süreç nasıl işleyecek Siyament?
Sputnik 5
Bundan sonraki süreç nasıl gerçekleşecek? Hangi firma, hangi Türk firması, üretim Türkiye ayağında ne kadar gerçekleşecek? Ya da böyle bir plan var mı? Bilgi var mı daha doğrusu?
Henüz hangi firma olduğu açıklanmadı. Sadece milyonlarca doz üretilmesi konusunda bir anlaşmaya varıldı dendi yapılan açıklamada. Aynı aşı zaten şu anda Rusya'da toplu olarak insanlar üzerinde aşılanma çalışmalarına başladı ve 2 milyona yakın insan an itibariyle Sputnik 5 aşısıyla aşılanmış durumda. Hatta bunların içerisinde bazı Türk vatandaşlarımız olduğunu da söyleyebilirim. Hatırlarsanız bir yayınımızda Rus vatandaşına geçen bir Türk vatandaşımız o Sputnik 5 aşısının son fazına gönüllü olarak katılmıştı. O hem birinci dozu hem ikinci dozu olduktan sonra yapmış olduğu antikor testlerinde çok yüksek oranda antikor elde ettiğini söylemişti bizlere. Onunla ilgili olaraktan önümüzdeki günlerde açıklama gelecektir ama yapılan açıklamada hangi firmayla ve ne kadar ebatta bir üretim olacağına değinilmedi.
Hı hı. Peki Siyament, şunu da sorayım son olarak. Şimdi Alman aşısı ile ilgili Avrupa'da yaşamını yitiren insanlar oldu. Bu Sputnik aşısı ile ilgili aşı yapılanlarda herhangi bir yan etki ya da yaşamını yitirme durumu söz konusu oldu mu?
Henüz bu konuda herhangi bir yan etki görülmedi. Sadece şöyle bir haber geçilmişti bundan 1,5 ay önce kadar. Birinci faz aşı olanlardan bazılarının koronavirüse yakalandıkları duyurulmuştu. O da şundan kaynaklanmıştı. Çünkü birinci faz yapıldıktan sonra hemen bağışıklık kazanmıyorsunuz. Aynen normal insanlar gibi hala virüsü kapmaya açıksınız. Onlar öyle bir virüs almışlardı. Onun dışında herhangi bir yan etkisi olmadı. Demin de söylediğim gibi o Türk vatandaşlarımızla yaptığımız konuşmalarda onlar da sadece yan etki olarak aşılanma çalışmasının bir veya ikinci günde hafif bir yorgunluk dışında herhangi bir yan etki görmediklerini ifade etmişlerdi.
Peki. Siyamen, çok teşekkür ederiz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.